Tepebaşı Belediyesi olarak bu konuda 2010 yılında başladık. Belediyemiz binası yeniydi. Bir takım enerji sorunları vardı. Şöyle ki kışın ısıtamıyorduk, yazın soğutamıyorduk. Bununla beraber çok büyük enerji rakamları geliyordu. Allah muhafaza bu dönemde olsaydı kim bilir ne yapardık. Yüzümüzü güneşe döndük. BEPKA'dan aldığımız bir 400 bin liralık hibeyle belediyenin çatısına 400 tane panel koyduk. 100 bin lirada ek finans biz koyduk. Daha sonra proje bittiğinde TEDAŞ'ın çift yönlü şebekesine bağladık. O tarihten itibaren hafta içi enerji aldık, hafta sonu enerji sattık ve %20 mahsuplaşmadan tasarruf ettik. Baktık ki güneşle çalışmak gerçekten çok önemli bir konu. Ondan sonra dedik bundan sonra yapacağımız projelerde muhakkak güneş enerjisini kullanalım dedik. 2015 tarihinde Mustafa Kemal Atatürk Su Sporları Merkezi'nin inşaatına başladıydık. O binayı da yeşil bina olarak yapmaya karar verdik. Yeşil bina bittiğinde özellikleri var tabii yeşil binanın. Amerikan LEED sertifikasyonuna müracaat ediyorsunuz. LEED sertifikasyonunun ekipleri geliyorlar. Belediyedeki bu dediğim noktaları tespit ediyorlar. Puan veriyorlar. 65 puanla altın sertifika aldı. Sonradan öğrendik ki Türkiye'nin ilk altın sertifikalı kamu binasıymışız. Hala ikincisi yok arkadaşlar. Yani bu ülkede kıyamet gibi inşaat yapılıyor ama niye bu tip noktalara önem verilmiyor? Onu anlamak gerçekten çok zor. Burada da 20 kilowattlık bir gücümüz var. Oradan %10'luk bir tasarruf ediyoruz. Diğer bir şey hayvansal sulama projesi. İki köyümüzde mezrada var olan çeşmenin yalağı kurumuş. Arkadaşlardan haber geldi. Gidip araştırma yaptık. Yeraltı suyunu bulduk. Oraya gerekli teknik pompajları konuldu. 4 tane panelle işe başlandı. 4 panel 1 kilowatt ediyor zaten. Ayrıca akıllı sayaç koyduk. Akıllı sayaç şöyle, alttaki gelen suyu belirli sürelerle veriyor. 15 dakikada bir süreler değiştiği için bir dinleniyor, tekrar veriyor. Bir saatte 5 ton su basıyor. Bu Türkiye'de ilk olan çalışmalardan bir tanesidir.
Tabii Melih Savaş Yaşam Köyü bizim için çok önemli bir proje. Gerek akıllı şehir olmadan önce, gerek akıllı şehir olduktan sonra da bizim için çok önemli bir proje. 2013 yılında Avrupa Parlamentosu'nda 1000 belediye başkanı Başkanlar Sözleşmesi'ni imzaladık. Bu sözleşmede 2020 yılında karbon ayak izini, bölgenin karbon ayak izini %23 azaltacağınızın sözünü, imzasını atıyorsunuz. Attık imzayı, döndük Türkiye'ye. Arkasından komisyondan bir yazı, şehrinizin sürdürülebilir enerji eylem planını yollayın. O güne kadar pek bu konuda bir çalışmamız olmamıştı. Onu da oturduk, 2 ay zarfında yazıldı bu projede ve onu da gönderdik. 2 veya 3 ay sonra geri geldi. Bugün bilmiyorum kaç belediyede Türkiye'de sürdürülebilir enerji eylem planı var, bilemiyorum. Bu rakam da vermek istemiyorum. Neticede 2014 yılında bu akıllı şehirlerin hızlandırılması Remorban projesine girecektik. Bu bir hibe projesi. Eğer sürdürülebilir enerji eylem planınız yoksa hibe projelerine giremiyorsunuz. Onun yararı oymuş. Ve girdik, Türkiye'de tek kazanan belediye olduk arkadaşlar. Bizimle beraber Avrupa'da, İngiltere'de Nottingham, İspanya'da Valladolid, 3 belediyenin, 3 şehrin projesi 23 milyon hibe, euro hibe. Biz onun 5 milyonunu Türkiye'ye getirdik. Herkes Türkiye dışına para kaçırırken biz Avrupa'dan para getirdik arkadaşlar. Burada 4 ayaklı bileşen var. Birincisi, orada bizim Yaşam Köyü'nde 30 dönüm üzerinde 57 tane dubleks villa var. TOKİ aşağı Söğüt'teki TOKİ'yi yaparken Tepebaşı Belediyesi'nin arsalarını kullanmışlar. Orada kat karşılığı olarak 57 tane villayı belediyeye vermişler. 2009'da geldiğimde o çalışmayı ilk kucağımda buldum. Bir süre bakamadık. Daha sonra ilgilenmeye başladık. Gittim baktım, bu tek tek yapılmamış. Mesela 3 villa bir arada, 4 villa bir arada 17 ünite haline yapılmış. 2004 öncesi düşündüğüm Alzheimer merkezinin yapılmasının en önemli noktası olduğuna inandım. O zaman bütçemiz küçüktü, yapamamıştık ama şimdi hazır elimizde binalar vardı. Onun için hemen Alzheimer merkezine başladık. 17 villayı Eskişehir'dekimiz 17 tane hayırsevere dağıttık, İç tadilatlarını yapmaları için.
Çünkü 3 tane villa yan yana olduğu için duvarlarla ayrılıyor. Alt katta ve üst katta bütün duvarlar kalkıyor. Yeniden projelendiriliyor. Her birinin içine asansör koyduk ve o şekilde hayata geçti. Şimdi bu Remember projesine girince oradaki bütün binaların cepheleri, camları ve çatıları değişti. Çünkü strafor vardı, cam yünü geldi. Adi camdı, argon gazlı cam kondu. Bütün çatılarına güneş panelleri kondu. Bu 5 milyon euro ile 5 senede orayı akıllı şehir haline getirdik. Ama işte orada binalarda koyduğumuz paneller güneş enerjilerini kullanacağımız enerjilere döndürdüler. Onun içinde pelet kazanlar, ısı pompaları gibi teknik elemanlar kullanıldı. Bittikten sonra orada ısıdan %53, karbon ayak izinden de %63 tasarruf ettik. Bu çok önemli bir projedir. Zaten projenin ana gündemi o. Sürdürülebilir ulaşım vardı. Gerçi ulaşım ilçe belediyelerinin değil, büyük şehirlerin, ama bizim projede vardı. 4 tane elektrikli otobüs aldık. Türkiye'de elektrikli otobüs kullanan ilk belediyeyiz arkadaşlar. Bugün hala İzmir Belediyesi alalım mı almayalım mı, İstanbul Belediyesi alıp mı almayalım demek ele geçiriyorlar. Çünkü bir tanesi yaklaşık 1 milyon euro. Çok ciddi para. Bu proje olmasa biz onu hayal bile edemezdik. Efendime söyleyeyim, üçüncü bileşen ise bütün sistemi kontrol edebileceğiniz bir portal hazırlandı. Yaklaşık 3000 veri dolaşıyor. Bunu ancak böyle bir portalla yönetebilirsiniz. Dördüncüsü ise bu projeyi tanıtım projesidir. Ayrıca 30 tane elektrikli bisiklet aldık. Türkiye'de ilk elektrikli bisikleti kullanılan belediyesi iz. <clears throat> Diğer bir önemli nokta 2018 ayında, Haziran ayında Sürdürülebilirlik Merkezi'ni kurduk. Tabii burada buradaki hem ekonomik, sosyal ve ekonomik sürdürülebilir projeleri geliştirmeye hedefliyor. Şehri enerji konusunda en iyi şekilde kontrol edebilme gibi bir ofisti bu. Bunun Türkiye'de de ilk kuran belediyelerden birisiyiz. Şimdi onu iklimsel değişiklik müdürlüğüyle beraber sürdürülebilirlik projesi de onunla beraber devam ediyor.
Diğer önemli konu, bu yapılan çalışmaların neticesinde iki tane büyük ödül aldık. Biraz önce görsellerde zaten görüldü. Bunlardan ilki 2019 yılında 14. İnsan Yerleşimleri Küresel Forumu'na davet edildik. Nasıl davet edildik? Yaptığımız projeleri gönderdik. Onun üzerinden davet ediliyor. Bakın, yanlış anlamayın. 14.'sü yani 14 yıl demektir. Oraya bir tane Türk insanı ayak basmamış bu toplantılara. Oraya giden ilk belediye ve ilk Türk olarak ayak bastık. Bu buraya gönderdiğimiz projeleri ikinci gün 10 dakika süre veriyorlardı. 10 dakikada anlattık. O akşamda hiç beklenmediğimiz, yani daha önce duymadığımız, bilmediğimiz küresel model olarak bir ödül aldık. Hatta bizi izleyen Büyükelçi, Addis Ababa Büyükelçisi çok genç bir hanımdı. O da bizle beraberdi. Çok duygulandı. Gözleri yaşardı. Böyle bir ödülü Türkiye'ye getirmekten de büyük onur duyduk. Diğer önemli bir ödül de Ulusal Enerji Küresi Ödülü. O da 2021 yılında aldık. Çevrenin Oscar'ı adlandırılan bir ödül. 180 ülkenin 2500 sürdürülebilir proje içinde birinci olup Türkiye'yi ilk getiren belediye olduk. Şimdi bunlarla beraber en son soğuk hava depomuz var Sakintepe'de. Onun en büyük gideri elektriktir, yani enerjidir. Yine BEPKA'ya bir proje yazdık. BEPKA'dan hibeyle onun çatısına da panelleri koyduk. Orada da elektrik giderlerini düşündürdük. Onların miktarlarını bilmiyorum. Yeni Çamlıca'daki kapalı pazarımızın ikinci katını yapıyoruz. Onun hazırlıkları var. İhaleyi yaptık. Bittiğinde 10 dönümlük bir alan orası. O çatıyı da güneş panelleriyle donatacağız. Ayrıca 20 dönüm bir ruhsatlı yerimiz var. Oraya da bir güneş tarlası yapacağız. Yaklaşık 1 kilowattlık bir alandır. Bugün çok mütevazi olmamak gerekir. Türkiye'nin yenilenebilir enerji konusunda lider belediyesi Tepebaşı Belediyesi'dir. Teşekkür ederim.